Cengiz Gülaç. Mesut Özil kendisini ispatlamak istiyorsa trafikte otobüs şoförü dövmeli. Mesut Özil'in Arsenal'den ayrılıp Fenerbahçe'yle anlaşması bütün dünyada yılın transferi olarak kabul ediliyor. Vay efendim neymiş? Mesut sadece bugünün değil tüm zamanların en iyi on numaraları arasında gösteriliyormuş. Ki Burak Yılmaz anında Mesut'un ağzının payını verdi. Aferin Burak. Burak'ın Mesut hakkında söylediklerini duymuşsunuzdur. Ben yine de hatırlatayım. Burak şöyle demiş. Mesut Özil, sen Alman milli futbol takımındansın. Ben Türkiye milli takımındayım. Bu nedenle seni muhatap almam. Almancı Mesut, Burak'ın kendisini muhatap almasını istiyorsa kendisine bedava, kendi kesemden tüyolar vereceğim. Sevgili Mesut, Burak'ın gözüne girmek istiyorsan öncelikle trafikte otobüs şoförü döveceksin. Döveceksin derken dövmeye teşebbüs edeceksin ama sopayı görünce gerime gerime deyip çaktırmadan uzayacaksın. Sonra da ardından söz ettirecek futbolcu olmanın şartlarını bileceksin. Biz öyle dünya tarihine geçmiş on numaradan, Dünya Kupası'nı kaldırmadan, asist kralı olmadan falan anlamayız. Türkiye'de futbolcu olmanın şartları nelerdir açıklıyorum. Mesut beni iyi dinle. Birinci cahil olacaksın. İkincisi görgüsüz olacaksın. Üçüncüsü Türkçe özürlü olacaksın. Dördüncüsü kısa pantolondan az hallice uzunlukta dar paça giyeceksin. Tüm bu kriterlere uyduktan sonra Erol Bulut'un sisteminde ve hocalık kalitesinde telef olmazsan oturur konuşuruz. Şimdi boşu boşuna gurbetçi nedir, Türk olmak nedir, Türklüğü şerefle temsil etmek nedir gibi soruların cevaplarıyla Burak'ın sınırlı zekasını yormayayım. Türk medyasının hazin sesi. Yokluktan gelip şöhret basamaklarını koşar adım tırmanan birçok sanatçı eskiden ismini veya en azından soyadını değiştirirdi. Tatlı ses, güzel ses, gür ses, hazin ses. Medya mahallesinde bu nostaljiyi de Özlem Gürses devam ettiriyor. M H P'lilerin Devlet Bahçeli'ye aşı yapan hemşireye canımızı yakanın canını yakarız diye saldıracağına inanıp bunu ekranlardan kınayan Özlem Gürses nedense bende sempatik duygular oluşturdu. Keşke gazeteci olmasaydı da yanık türküler okusaydı. Eskiden vardı ya Özlem Gürses bilmem ne gazinosunda. Gazeteci diye anıldığı için gülüp geçmek yerine yanık türkülerine ağlasaydık fena olmaz mıydı? Özlem Gürses, yeni türküsü Gülnaz Şırınga ile gazinomuzda. Vallahi benim aklıma yattı. Gazeteci olmasından iyidir.